Evet, pandemi sürecinde küçük esnafımız ne yapıyor? İşte biz de görüntülerimizi bugün Berkay reklama çevirdik. De bakalım neler yapıyor, bize neler gösterecek kendisine. Evet Berkay Bey, hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, biz sizi halk dilinde genelde reklamcı olarak biliyoruz ama bu son süreçte de yeni çalışmalarınızı gördük.
Evet.
Bir de sizden dinleyelim, neler yapıyoruz pandemi sürecinde?
Neler yapıyoruz? Pandemi sürecinde ihtiyaç sahipli müşterilerimizin ihtiyaçlarını gidermek amacıyla sosyal mesafe, 14 kural etiketlerinden basıyoruz. Burada gayet müşterilerimiz memnun. Kimse, herkes tabii yasaklara karşı önlemler aldı. Pandemi sürecinde çalışmalarımız hızla devam ediyor.
Pandemi sürecinde zorunluluk arz eden bu bilgi dokümanlarını hangileri gerekli olduğunu size bir yerden mi söylediler?
Tabii biz bunları bakanlığın verdiği yönergelere göre
Hazırladınız.
hazırlıyoruz. Müşteri istediği dükkan ölçülerine göre, taleplerine göre bu şekilde şerit olarak alabiliyor. Dükkan ölçülerine göre 1,5 metre, 2 metre, iş yerinin saatlerini, tarihlerini ve iş yerinde kullanım alanlarının ne kadar olduğunu belirten etiketler alıyor. Bu şekilde şey yapıyoruz. Bunun haricinde dezenfektan üretimimiz devam ediyor. Bandırma'da kurumsallaşmış esnaf olarak.
Berkay Bey, konunun özüne gelirsek bir esnaf, küçük esnafımız geldi size bunlardan bir takım rica ediyorum dedi.
Evet.
Neler veriyorsunuz? Kaç çeşit var?
Neler veriyoruz? Aslında şöyle, müşteri kendi dükkanının ölçülerine göre ve kendi bütçesine göre bu etiketlerden alıyor. Genelde etiketlerimizi en alt fiyata, uygun fiyata tutmaya çalışıyoruz. Çünkü müşterimizin de bu süreçte zaten pandemiden etkilendiği gibi bir de cebine de yansıtmak istemiyoruz bu olayları.
Evet.
Bunun haricinde birbirimize yardımlaşma sağlıyoruz, birbirimize yardımcı oluyoruz. Bu şekilde dezenfektan aparatlarımız oluyor. Bunlar standart üretim, kilitlenebiliyor. Bu şekilde isteyen varsa ev hanımları genelde tercih ettiği çocuklar için cep spreylerinden alıyorlar, dezenfektan alıyorlar kendilerini daha iyi korumak için. Ben de yanımda iki tane taşıyorum zaten iş yaptığım zamanlarda. Bu şekilde farklı üretimlerimiz mevcut. Bunlardan veriyoruz. Bunlardan şey yapıyoruz. Genelde fiyatlarımızı makul bir biçimde tutuyoruz ki Bütün çarşı esnafı bu.
Evet. O zaman şöyle dersek, diyelim ki bir küçük esnafımız geldi, sizden bunların bir takım olarak almak istedi.
Evet.
Genelde ne kadar bir maliyet unsuru oluyor?
Genelde nasıl bir maliyet unsuru oluyor? Ya şunları ben bu şekilde 25 liradan veriyorum.
Evet.
Dezenfektanı da içine koyduğumuz zaman işte 50 lirayı falan buluyor. Aslında litresi 20 liradan 10 liraya düşmüş oluyor. Hem bu sırada esnafımızı düşünmüş oluyoruz. Yanında da gerekirse şöyle bir iki tane hediye olarak verebiliyoruz. Yani bizim derdimiz para kazanmak değil, bizim derdimiz Bandırma esnafını düşünmek. Bu şekilde.
Evet Berkaycığım, daha sonra dezenfektan ihtiyacı olursa onun temini var mı?
Tabii var. Şöyle var. Biz bu dezenfektan üretimimizi de kendimiz sipariş üzerine yaptırıyoruz. Bunun kokulu isteyen varsa kokulu veriyoruz. Normal dezenfektan isteyen varsa normal veriyoruz. Hepsinde %70 alkol oranımız var. Belgemiz var. Bu şekilde çalışıyoruz. Şunu da söyleyecek olursam bazı şimdi yılbaşı da geliyor malum.
Evet.
Herkes şimdi promosyon ürünlerine yöneldi. Takvimdir, çakmaktır. Bu şekilde kalemdir ürünlerine yöneldi. Ama bazı esnaflarımız var, bazı şirketlerimiz var. Bunlar çalıştığı firmalara, şirketlere bu pandemi dolayısından dolayı, evet, bunlardan
Evet, görüyoruz burada sargınlar örneğin burada dezenfektan aparatı sipariş ediyor. Böyle seri üretim de yapıyor muyuz?
aparatıyla beraber içi seri üretim yapıyoruz. Evet. Böyle şirketlere 100 tane, 200 tane, günlük 500 tane üretimimiz var.
Evet.
Ben buradan Türkiye'nin diğer şehirlerine de gönderiyorum. Tokat, Erzurum, Isparta, Antalya taraflarına da gönderiyorum buradan.
Evet.
Onlar da bu promosyon ürünlerini hem halkımızın sağlığı için hem de kendilerine reklam yapmak ve korumak amaçlı bu şekilde.
Evet, bu arada müessesemizin asistanı Zeynep Hanım'la da görüşlerini alalım. Evet Zeynep, siz ne diyorsunuz? Bakalım sizin de fikrinizi alalım bu konuda.
Merhaba, öncelikle sağlıklı günler diliyorum. İnşallah bu zor süreci en iyi şekilde atlatacağız. Biz de bu günleri sizlere destek vererek elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşte bizim de bu süreç içerisinde tabii ki herkes gibi biraz çalışma alanımız farklı bir tarafa yöneldi pandemi sürecinden sebep. Baskılarımız var, sosyal mesafeler, 14 kuralımız, dezenfektan üretimimiz var, standlarımız var, firmalarımızın reklamlarını basarak sunduğumuz standlarımız var. Ben burada şimdi küçük bir bilgi vermek istiyorum.
Evet.
Bu etiketlerle ilgili, sosyal mesafeyle ilgili Bana sorulan sorular bunlar yerlere yapıştırıldığında biz paspaslıyoruz, işte çamaşır suyuyla siliyoruz, deterjanla siliyoruz. Herhangi bir şey olur mu? Solar mı? Açılır mı? Kalkar mı? Kesinlikle bunlarda hiçbir sorun yaşanmıyor. Çünkü biz de zaten ofisimizde de kullanıyoruz. Bir burası da her gün paspaslanıyor. Çamaşır suyuyla, dezenfektan amaçlı düzenli olarak hiçbir şekilde solma ya da yıpranma söz konusu değil.
Evet. Şartlara uygun diyorsunuz.
Çok da kolaydır kullanımı. Zaten arkasında kağıdı var. O kağıdı çıkartıp şu şekilde hemen tırnağınızı zaten ucunu açtığınız zaman bunu direkt yere yapıştırıyorsunuz.
Evet.
Çok kolay bir kullanımı var. Herkesin rahatlıkla uygulayabileceği şekilde.
Evet, vatandaş veya diyelim esnafımız sizden talep ederse bunun montajını da gidip bizzat iş yerinde yapıyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki. Hani ben anlamıyorum, yapamam dedikleri zaman biz tabii ki kendilerine yardımcı, tabii tabii her konuda her şekilde yardımcı oluyoruz.
Evet. Böyle bir kolaylık sağlıyorsunuz.
Bunlarda da yine gerek tarif ederek, gerekse "Ben bu işin içinden çıkamam" dedikleri zaman biz kendimiz gidip yardımcı oluyoruz. Her türlü asla bir sıkıntı söz konusu değil.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Dezenfekte şeyleri satıyormuşsunuz galiba.
Evet.
Küçük bir işletmem var.
Evet.
Sizi tavsiye ettiler.
Evet.
Ben de gelip bu ürünlerle ilgili bilgi almak istiyorum.
Sağ olsunlar. Evet. Öncelikle dükkanınızın kaç metrekare olduğunu biliyor musunuz?
Ortalama 25-30 metrekare falan.
25-30 metrekare. Şu şekilde bir baskımız var.
Evet.
Çalışma saatlerinizi yazıyorsunuz. Müşterilerin kullanabileceği alanı yazıyorsunuz ve aynı anda sadece kaç kişi kullanabilir? Hani lokantaysa, işte berberse içeride 2 kişi, 3 kişi.
Anladım.
Bu zorunlu olması gereken bir sticker'ımız bu şekilde.
Anladım. Tamam. Evet.
Bir de bu şekilde bir 14 kuralımız var. Tercih ederseniz. Bunu da gerekli bulduğunuz ve insanların görebileceği yerlere yapıştırmanız gerekiyor.
Evet. Anladım.
Bunlardan bir tanesi de tekrardan maskesiz girmek yasaktır.
Evet.
Bunu da kapıya yapıştırırsınız.
O evet.
Gerçi burada da var ama yine de böyle bir büyük bir sticker yapıyoruz.
Tabii ki.
İsteyen talep olarak da isteyenlere böyle bir büyük alıyorlar. Hani işletme alanı büyük olanlar için. Bunları zorunlu tutuyoruz. Lavabonuz ve şeyiniz varsa bu şekilde elimizi nasıl yıkamalıyız, nasıl doğru kurulamalıyız, muslukları nasıl kullanmalıyız gibisinden bu şekilde bir sticker veriyoruz.
Var.
Bu şekilde veriyoruz.
Anladım.
İsterseniz şerit veriyoruz, isterseniz de bu şekilde yuvarlak 1,5 metre mesafeyi koruyalım ya da bu şekilde sosyal mesafeyi koruyalım. Yine 1,5 metre. Ya bu tabii sizin dükkanınızın metrekaresine göre, ölçülerine göre bu şekilde var. 2 metre var. Hani siz diyorsunuz ben 2 metre daha şey yapmak istiyorum ya da 1,5 metre şey yapmak istiyorum diyorsanız farklı renklerde ve farklı ebatlarda Bulmanız mümkün.
Anladım.
Bu şekilde.
Teşekkür ederim.
Bunlar da dezenfektan olarak da bunlar cep dezenfektanları.
Dezenfekte olarak şeylerimiz, ürünlerimiz. Evet.
Yanınıza taşıyorsunuz. Hemen bir iş yaptığınız zaman hemen kullanımı kolay. Cebe koyması rahat. Bu şekilde.
Bunları acaba şey yapabilir miyiz? Mantıklı sizin konuştuğunuz.
Evet.
Personelin cebinde de bulundurabiliriz açıkçası.
Tabii tabii. Yani personel şimdi evet özellikle müşterilerde para alışverişi olduğu zaman parayı aldıktan sonra hemen elimizi hani rahat pratik bir şekilde dezenfektan etmemiz mümkün.
Personellerimize de verdiğimiz zaman cebinde bulundurması daha güzeldir. Tabii tabii tabii. Hı hı.
Bu şekilde de bir aparatımız var. Bunu duvara monte ediyoruz.
Anladım.
Duvara monte yerleri var. Vidaları zaten içinde. Bu şekilde bir ürünümüz var. Bunlar zaten otomatik kilitlenebiliyor. Bu şekilde. Hatta burada mesela müşteri atıyorum o an fazla bastı ve dezenfektanı buraya taşırdı. Dezenfektan israf olmasın diye bunu buradan çıkarıp tekrar dezenfektanımızı tamamlayabiliyoruz bu şekilde. Tekrar bunu yerine koyduğumuzda görüntüsü şık ve gayet kullanışlı bir ürünümüzdür.
Anladım. Bunlar duvara galiba montaj oluyor değil mi?
Evet, bunlar duvara montaj oluyor. Bunlar özel üretim diye geçiyor.
Anladım.
Tabii farklı şirketlerde ve farklı fabrika üretimlerinde farklı ebatlarda ve büyüklük genişliklerde oluyor. Bunlar da standart üretim. Bunlar da kilitlenebilir. Şu şekilde şey olduğu zaman kilidini kaldırabiliyoruz. Ben şuradan göstereyim. İçine dezenfektan koyduğunuz zaman şu şekilde kilitlenebiliyor.
Anladım.
Şey olduğu zaman hatta dirsek ve el olarak da kullanılabiliyoruz. Bunlar da tabii montaj aparatlarımız var bu şekilde. Duvara monte ettiğiniz zaman hiçbir şekilde sıkıntı olmuyor.
Anladım. Bir de kapı girişine ne öneriyorsunuz kapı girişinde?
Kapı girişinde olmazsa olmaz böyle kendi üretimimizden dezenfektanlarımız var. Tabii bunları bir şirket yaptırdı. Sizin logonuzu buraya koyuyoruz. İşletmenizin adınızı yazıyoruz. Hijyen noktası. Bu renkleri siz kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Yani ben istiyorum, mavi istiyorum, turuncu istiyorum, sarı istiyorum.
Yani her renkte şey yapabiliyorsunuz.
Her renkte yapabiliyoruz. İşte logo, evet logo.
Logo çalışması yapıp istediğimiz logoda şey yapabiliyoruz.
Evet, bütün komple her şey dizaynı size ait oluyor. Her hepsini yapabiliyoruz. Ben içine de 1 litre dezenfektanı hediye olarak veriyorum. Hani boş vermektense hediye olarak vermek de bizim için daha avantajlı.
Güzel. Peki bunlar bittiği zaman dezenfekte şeyimiz bittiği zaman bunları sizden tekrar alabiliyor muyuz?
Evet, temin edebiliyorsunuz. Ben bunları özel kendim ürettiriyorum.
Temininiz var mı? Hı hı.
Bu şekilde kokulu var, kokusuz var.
Hı hı.
Zaten piyasa fiyatlarının altında da veriyorum. Normalde piyasada litresi 25-30 lira, 28 lira, 30 lira arasında değişiyor. Ben litresini şu an 20 liradan veriyorum. 5 litresini 100 liraya veriyorum. Bu 5 litrelik bir bidon. Bayağı uzun bir sürede gidiyor. Alan müşterilerimiz de memnun. Belgeli.
Peki bunlarla ilgili sipariş verdiğimde iş yerime gelip uygulama yapıyor musunuz?
Evet, uygulama da gerektiği takdirde yapıyorum.
Hani ben müsait olamıyorum ya da yapıştıramıyorum, nasıl yapıştıracağımı bilmiyorum. Ben gerekirse böyle yapıştırıyorum. Hatta böyle bunlar endüstriyel boya olduğu için neyle silinip nasıl hani daha kolay çıkmamasını önlemek için de tavsiyelerde bulunuyorum. İşte şunu da silin, şunu yapın gibisinden falan. Yani uzun zaman ve uzun süre kalıcılığı mümkün.
Oldu. Teşekkür ederim bilgi verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel aydınlattınız.
Teşekkür ederim.